otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi bomba anket sonucu Optimar'dan geldi. Türkiye'de otuz bir Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimlere doğru geri sayım sürerken Optimar Araştırma Seçmeninin siyasi tercihini yirmi altı ilde iki yüz elli iki kişi ile gerçekleştirdikleri araştırmanın sonuçlarını paylaştı. Araştırmaya göre otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz sorusuna katılımcıların yüzde otuz iki virgül beşi AK Parti'ye, yüzde yirmi virgül dördü C H P'ye, yüzde beş virgül beşi İYİ Parti'ye, yüzde beş virgül dördü M H P'ye, yine yüzde beş virgül dördü H D P'ye, yüzde biri ise Saadet Partisi'ne ve yüzde bir virgül ikisi de diğer partiler yanıtını verdi. Araştırmaya ilişkin en çarpıcı yüzdeyi ise hangi partiye oy vereceği hususunda karar vermeyenler oluşturdu. Zira katılımcıların yüzde yirmi yedisi kararsız olduğunu açıkladı. otuz bir Mart'ta gerçekleşecek yerel seçimlerdeki kararsız oranını Optimar Araştırma Şirketi Genel Müdürü Hilmi Daşdemir değerlendirdi. Daşdemir'e göre kararsızların yüzde yirmi yedi gibi yüksek oranda olmasının iki temel sebebi bulunuyor. Daşdemir, bence kararsızların yüzde yirmilerde seyretmesinde ittifak kurulan partilerin tabanında diğer partiden gösterilen adaya yönelik konsolidasyonun sağlanamamasının rolü var. Ayrıca bazı adayların toplumda karşılığı olmaması da bu oranı yüksek kılıyor. Ankara ve Antalya gibi merkezler kritik. Meseleye Cumhur İttifakı özelinde bakacak olursak, M H P tabanında kendi partilerine verilen il ve ilçelerin dağılımının hakkaniyetli dağıtımının sonucu olmadığı yönündeki rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Keza AK Parti tabanında da M H P'den gösterilen ve tam olarak benimsemedikleri bazı adaylarla ilgili eleştiriler yükseliyor. Bu süreçte her iki partinin liderlerinin kendi tabanlarını ikna etmesi önemli. Örneğin İstanbul'da M H P'de üç ilçe var. AK Parti tabanının M H P'ye buralarda destek vermesi kritik önemde. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti açısından sorun yok gibi gözüküyor. Zira son rakamlar Binali Yıldırım'ın yüzde on farkla önde olduğunu işaret ediyor diyor. Son yaptıkları araştırmaya göre ekonomi temelli sorunların seçmenin gündemindeki başlıca sorun olduğunu işaret eden Daşdemir, elbette ekonomide önemli bir faktör. Son rakamlara göre halkın yüzde otuz beşi için en önemli sorun ekonomi. yüzde yirmi yedisi için de en önemli sorun işsizlik. Yani halkın yüzde altmış ikisi için öncelik ekonomi temelli sorunların çözümüdür. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.